Pasaportlar tamam, biletler tamam. Kartlar nerede? Canım bir şey unutmayalım ya. Sen de çantanı kontrol et istersen. Ha?
Güney bu ne? Kimin bu? Güney Fırat ne olur.
Cemre, anlamıyorsun değil mi? Biz nereye gidersek gidelim birbirimizden kopamayacağız. Sen de biliyorsun bunu.
Hayır. Sana bu kimin dedim?
Cemre'nin.
Ne? Ne işi var senin banyonda?
Önceki gece buraya geldi.
Neden?
Ya konuşmak için Kuzey'le ilgili. Banu. Banu saçmalama, ne yapıyorsun ya? Yemin ediyorum.
Bana yalan söyleme, yalan söyleme bana, yalan söyleme.
Ne yapıyorsun? Kuzey'le ilgili konuşacağız.
Yeter artık Kuzey'i her durumda bahane etme artık, yeter.
Bırak. Saçmalama ne yap?
Allah seni kahretsin.
Saçmalama.
Allah kahretsin seni.
Ya sakin olur musun?
Yaptınız değil mi?
Ya hayır. Ya Banu yemin et.
Yaptınız değil mi? Evlenmeden önce eski sevgilinle vedalaştın değil mi?
Ya yemin ediyorum yok öyle bir şey.
Bana doğruyu söyle.
Elimi bile...
Bana doğruyu söyle.
Kendine gel.
Bana doğruyu söyle.
Elimi bile sürmedim.
Burada mı yaptınız? Nerede yaptınız? Burada mı yaptınız? Böyle burada mı yaptınız? Böyle burada mı yaptınız? Hiç sevmedin değil mi? Ha? Hala onu seviyorsun değil mi?
Banu.
Ben istiyorum diye benim yanımdasın değil mi?
Banu lütfen.
Bana doğruyu söyle. Söyle!
Yatmadık, konuştuk sadece.
Yalan söylüyorsun.
Banu.
Yalan söylüyorsun.
Banu.
İlk fırsatta yine yaptın aynı şeyi.
Ben bir şey yapmadım diyorum sana.
Yapmadım. Mersin'de de odasına gitmiştin onun. Orada da seviştiniz biliyorum.
Hayır.
Hiç ayrılmadınız. Beni oyuna getirdiniz. Bana plan yaptınız. İki sevgili ha?
Banu. Banu lütfen.
Varoş entrikası.
Banu lütfen.
Zengin kızla evlen, varoştaki sevgilinle ilişkine devam et.
Defol.
Bir taraftan paramı ye, bir taraftan sevgilini koy.
Banu defol, defol! Çık git hayatımdan, çık git, çık! Defol! Defol!
Hanımefendi, hanımefendi. Bileziği ödemediniz.
Ne bileziği?
Çok aptalım. Ben denerken unutmuşum. Özür dilerim. Ne olur kusura bakmayın.
Ha, olur öyle şeyler ya. Hadi canım.
Kadın inanmadı. Rezil oldum.
Ya takma kafana hadi. Seanslar uysaydı da bir sinemaya gitseydik.
Alo.
Dertleşmek ister misin?
Dertleşmek istediğimi nereden çıkardın?
O zaman beni dinlersin.
Neredesin?
Tekneye taşındım. Bir süre burada yaşayacağım.
Aa, niye?
Gel de anlatayım. Bir şeyler yeriz. Şansımız olursa yıldızları izleriz birlikte.
Tamam, geliyorum.
Harika. Sizin kıyıya yanaşıyorum o zaman birazdan.
Tamam oldu, görüşürüz.
Kimdi o? Nereye geliyorum dedin?
Barış tekneye çağırıyor.
Ya. Bu da fazla oldu yani. Zırt pırt niye oraya çağırıyor ki? Sen de yani maşallah teklifi hiç ikiletmiyorsun ha.
E gitmeyeyim mi?
Hayır canım, git git de. Yani canının acısını bastırmak için bu adamı kullanma. Yani sadece Barış için söylemiyorum. Kim olursa olsun. Yani sen kafanı boşaltmadan, içindekini söküp atmadan, ne istediğini bilmeden... Yani başka bir hayata yürüyüp gitme yavrum. Yani çünkü her iki tarafta eksik kalır. Yani karşındakine de çok büyük haksızlık olur.
Anne, Barış benim sevgilim değil. Onunla bir hayata yürüyecek falan da değilim.
Ama o hoşlanıyor senden yani belli.
Ben de onun bana ilgisinden hoşlanıyorum. Ama bilmediğim bir şey var. Barış beni kullanıyor. Yani tam da senin dediğin gibi ben onun acısını hafifletmek için sürekli yanında istediği bir şeyim. Kimse kimseye haksızlık etmiyor yani. Şartlar eşit, merak etme.
Diyorsun.
E öyle.
O zaman sen kendini kolla. Acı çektirme kendine, değil mi Cemre? Yok barışmış bilmem neymiş, bunlar beni ilgilendirmiyor ki. Ben seni bilirim bir tek. Sen iyi ol, mutlu ol isterim. Benim bir tanecik kızım var, başka kimse yok ki.
Canım benim.
Ay.
Oy oy, iyi ki doğurmuşum.
Yürü git, o benim lafım bir kere. <laughs> Maskara o. Hadi giyin. Şu gözlerin altına da kapatıcı mapatıcı bir şey sür. Baksana panda gibi olmuşsun.
Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Hey!
Heyecan yerine gelmiş bakıyorum.
<laughs> Ya baba gelmesin mi? Gözün seveyim, hakkımdır.
Bitti mi?
Bitti, bitti.
Yani şimdi sen neyi ispatlamış oldun ben hala anlamış değilim. Neden bu herifi gözaltına aldılar?
Ya baba sana dedim ya işte bu adam evrakta sahtecilik yapmış. Tabii inkar ediyor. Diyor ki Cemil denen adam yaptı diyor. Tabii savcı da buna inanmıyor. Ondan sonra şimdi soruşturma başlatıyorlar. Öldürdüğü adam için de yurt dışına falan kaçtı diye hikaye anlatıyor ama işte hikaye. Ama bak gör, bu da sonunda ortaya çıkacak. O herifin cesedini de en son bulacaklar. Ondan sonra Ferhat içeriye tak demir kapıda suratına kapanacak. Oh be. Kurtulduk artık Sami Bey. Sen de rahat nefes alabilirsin.
Sen gene de sırtını kolla ama.
Ya baba böyle konuşup da benim keyfimi kaçırma bari. Bırak herif içerideyken ben rahat nefes alayım be.